Ramazan orucu için geceden niyet etmek şart mıdır?
Evet. Bilindiği üzere Ramazan ayı Ramazan orucu için tayin edilmiş olan bir aydır. Dolayısıyla Ramazan'da her gün Ramazan orucu için tayin edilmiş, yani belirlenmiştir. Daha önce de ifade etmiştik. Eğer bir gün bir oruç için belirlenmişse ona niyet akşamla imsak arası yapılabileceği gibi imsak vaktinden sonra oruca aykırı bir davranış fiille bulunmadan öğle namazının hemen öncesine kadar niyet edebilir. Biz dolayısıyla Ramazan orucuna imsak vaktinden sonra oruca aykırı bir davranışta bulunmadıktan sonra kaba kuşluk vaktine kadar niyet edilebilir. Biz bunu doktora gidecek olan kardeşlerimize özellikle Ramazan'da tavsiye ediyoruz. Hocam yarın doktora gideceğim, niyet etmeyeyim mi oruca? Yani iğne yaparlar, başka bir şey yaparlar. Biz de onlara diyoruz ki siz niyetinizi, niyet kaba kuşluk vaktine kadar yapılabiliyor zaten. Niyetinizi o imsak vaktinden sonraya bırakın, yapmayın, gidin muayenenizi olun. Oruca aykırı bir durum söz konusu değilse öğle namazının hemen öncesine kadar niyet edebiliyorsunuz. Niyetinizi o zaman yapın diyoruz.